Kıymetli dinleyiciler, öncelikle Ramazanınızı tebrik ederim. Cenab-ı Hak Ramazanınızın hayırla geçmesini nasip etsin. Hayırlı, bereketli bir Ramazan nasip eylesin. Bugün, bu akşam namazın hayatımızdaki yeri üzerine bir sohbet yapacağız. Namaz ve Müslüman ahlakı arasındaki ilişki üzerine bir konuşma yapacağız. Malum olduğu üzere namaz kelimesi Arapçadaki salat kelimesinin Türkçe'ye tercümesi. Salat aslında dua anlamına gelir. Musalli kelimesinin de özel bir manası vardır. Musalli kelimesi Arapçada yarışta ikinci olan anlamında kullanılır. İkinci olan. Bu manada bazı düşünürler namaz kılanın Allah'ın ardından gidişini ifade etmek için, yani Cenab-ı Hakk'ı takip etmesini ifade etmek için bu kelimeyle, bu isimle adlandırıldığını söylemişlerdir. Başka bir anlamı ise namazın dua demektir. Aslında genel olarak İslam dindarlığında bütün ibadetler zikrin bir uzantısı olarak ortaya çıkar. Bütün ibadetler aslında Allah'a zikrin bir uzantısı, bir parçası olarak ortaya çıkar. Namazı da Müslüman için kıymetli kılan şey, günün belli vakitlerinde Cenab-ı Hakk'a tahsis edilen, özel olarak kulun Allah'ı anmak için tahsis edilen belirli bir zaman aralığı, bir ibadet olmasıdır. Namazı bu kadar hayatımızın bütününü kapsayacak şekilde kavramamızı sağlayan şey de budur. Şimdi din asıl itibariyle kulun her şeyi Allah'ı dikkate alarak, Allah'ı merkeze alarak düşünmesi üzerine, yaşaması ve düşünmesi üzerine kuruludur. Dinin özü budur. Bu manada dinde en önemli ibadet aslında zikrin kendisidir. En büyük ibadet zikrin kendisidir. Hatırlayınız bir ayeti kerimede namaz fahşadan ve münkerden tabiri geçiyor. Tenha anil fahşai vel münker. Yani insanı çirkinliklerden ve azgınlıklardan muhafaza eder. Biz genelde ayetin bu kısmını okuruz. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Devamını hep zikretmeyiz. Devamı ve le zikrullahi ekber şeklinde gelir. Yani Allah'ı zikretmek daha büyüktür. Aslında namaz da Allah'a bir zikirdir. Namaz da maksadı itibariyle Allah'a bir zikirdir. Fakat kişi bunu sürekli bir alışkanlığa dönüştürdüğünde zaman zaman zikir kısmı gizlenir, zaman zaman zikir kısmı zayıflar Bir pratik, bir eylem olma kısmı kendisini daha görünür hale getirir. Bu nedenle ayette hususen Allah'ı zikretmenin daha önemli olduğu, yani fiilen o pratikleri icra etmenin bütün maksadının Allah'ı zikretmek olduğu ve zikrin belirli bir kalıp içerisinde gerçekleşmesi olduğu vurgulanır. Şimdi namaz ve aslında bizim ahlaki yaşam arasındaki, ahlaki yaşantımız arasındaki ilişki bu ayette oldukça veciz bir şekilde ifade edilir. Şimdi bu ayetin içerdiği fahşa ve münker kelimeleri Cuma namazına gidenler hemen hatırlayacaktır. İmam hutbeden ineceği sırada okunan bir ayette de geçer. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve itazil kurba. Yani Allah adaleti, iyiliği ve yakınlara yardımı emreder. Şimdi bu ayet ilginç bir şekilde devamının kendisini negatif yönden, yani bir olumsuzlamayla tefsir ettiği bir ayettir. Ve yenha anil fahşai vel münker vel bagi şeklinde gelir. Yani adaletin karşısına Cenab-ı Hak fahşayı, ye'muru bil adli, ihsanın karşısına da münkeri koyar. Yani aslında tersinden bir açıklama olarak değerlendirilebilir bu. Bu şu anlama geliyor bizim konumuz bağlamında. Namaz insanı fahşadan men ederken insana adaletli olma vasfını kazandırır. Namazın insan da böyle bir adalet vasfının oluşmasına vesile olması beklenir. Hakeza namaz insana ihsan kazandırması beklenen bir ibadettir. İhsan kazandırması. Bunu çok geniş olarak düşündüğümüzde din aslında iki temel unsur üzerine kuruludur. Birincisi iman, yani Allah'a ilişkin bir tasdik, Allah'ın varlığına ve iman esaslarına ilişkin bir tasdik. Bunları çok genel anlamda bazı erken dönem düşünürlerin belirttiği gibi marifet olarak ifadelendirebiliriz. Birincisi Allah'ı bilmek aslında. Allah'ı ve Allah alem ilişkisine dair dinin temel esaslarını kavramak, bilmek, bunları tasdik etmek. İkincisi ise bununla bağlantılı olarak üretilmiş bir hayatın bütünü, yani amel. Amel aslında <clears throat> biz daima aklımıza bir şeyleri yapmayı getiririz ama amel temelde iki gruba ayrılır. Hem fiil hem de terktir. Bazı amellerimiz bir fiil icra etmek şeklinde gerçekleşir. Mesela namaz kılmakta olduğu gibi. Bazı amellerimiz bir takım fiillerden geri durma, onları terk etme şeklinde gerçekleşir. Şu anda içinde bulunduğumuz Ramazan ayında tuttuğumuz oruçta olduğu gibi. Yani oruç tutmak aslında insanın kendisini bir şeylerden uzak tutması, yani insanın kendisini tutması, bir şeyleri terk etmesi anlamına gelir. Şimdi namaz bu bağlamda değerlendirildiğinde iki yönlü bir ibadettir.
Bir yönüyle bir eylemi ifade eder, bir yönüyle bir eylemi ifade eder, bir yönüyle de bir takım eylemlerden insanı geri bırakması, insanı onlardan uzak tutması beklenir ve bunu ifade eder. Namazın böyle çift yönlü bir tarafı vardır. Namazın insanda kazandırmasını beklediğimiz, yani kendimiz namaz kılarken bizde ne gibi bir değişiklik husule gelir? Yani nasıl bir hayat tarzı yaşarız ki, yaşayabiliriz ki namazla uyumlu olsun? Yani namazla uyumlu bir yaşantı nedir sorusunu sorduğumuzda şu biraz önce söylediğimiz kavramlar ışığında şöyle bir tablo çıkıyor. Namazın öncelikle bizde husule getirmesi gereken şey ihsan. Yani hatırlarsanız Hazreti Peygamber ihsanı Allah'ı görürmüşçesine ibadet etmek. Yani sen onu görmüyorsan da o seni görüyor şeklinde açıkladı ihsanı. Yani ihsan aslında kelime olarak iyilik yapmak demek. Aslında iyilik üzere bulunmak demek. Hayır üzere yaşamak demek. Yani ihsanın en önemli şey bu. Yani insanın kuşkulardan arınmış bir şekilde Allah'ı teslimiyeti ifade eden fiiller gerçekleştirmesi. Birinci yönüyle ihsan, kuşkulardan olabildiğince arınmış şekilde Allah'a iman. İkinci yönüyle kuşkulardan arınmış bir şekilde Allah'a teslimiyeti ifade eden ameller gerçekleştirmesi. Namaz sürekli bir hatırlatma olması, kişiyle Allah arasını günün bütün vakitlerine yayacak şekilde düzenlemesi bakımından insanla Allah arasındaki ilişkiyi insanın bilincine açık tutan bir ibadet. Aslında namaz öyle enteresan bir ibadet ki riya için bile yapsanız bunu hatırlatma vasfına sahip. Namaz çok ilginç bir ibadet. Yani insan sürekli bir şekilde bunu yaptığı takdirde zaman zaman alışkanlıklarının ortaya çıkardığı bir köreltme, bir şuur kaybı yaşıyor tabii ki ama şu veya bu şekilde Allah'la irtibatına dair sürekli bir hatırlatma oluyor. Namazın öyle bir vasfı var. Şimdi namazın normalde Kur'an-ı Kerim ve ayet-i kerimelere baktığımızda kişiyi arındırması beklenir. Biraz önce söylediğimiz gibi aslında insanda en büyük arındırıcı vasıf zikirdir. Namaz da bu vasfı itibariyle, yani bunun bir tezahürü, bunun bir dalı olması itibariyle insanı arındırması beklenir. Ama Müslüman olarak biz namazın insanı arındırması noktasındaki sonuçlarını devşirmekte zorlanırız açıkçası. Yani namaz evet bizim için marifet düzleminde, Allah'a iman düzleminde bir hatırlatma işini bizden bağımsız başaran bir ibadettir. Yani bizim şahsi olarak aman hatırlamaya çalışayım çabasından bağımsız olarak fiilen o ibadeti yaptığımız zaman bizde böyle bir zikir usule gelir. Ama namazın Pratik hayatla ilgili sonuçları, yani ahlaki sonuçları bizde kazandırması beklenen erdemler zorunlu olarak gerçekleşmez. Sadece bir takım terkleri gerçekleştirir bizde. Yani namaz kıldığımız vakitlerde namaz fiiliyle meşgul olurken kaçınılmaz olarak bir takım başka fiillerden uzaklaşırız. Namaz bunlardan bizi uzaklaştırır. Bu manada fiilen kendi içinde tanımlı bir ibadet ve belli bir takım eylemlerden oluştuğu için namaz yapıldığı esnada bir alıkoyma vasfına sahiptir. Ama namazın sonuçta bizde oluşturması beklenen temel özellik aslında ihsan ve adalettir. En genel ifadesiyle ihsan ve adalet. Yani davranışlarımızın tamamını Allah'ın huzurunda yapma, Allah'ı merkeze alarak yapma. İkincisi ise bunun bir gereği olarak davranışlarımızın yine tamamında Hazreti Peygamber'e ittiba anlamında bir denge, yani bir itidal ya da imanın gereği olarak ortaya çıkması anlamında iman ve amel uyumu. Bu mesele, işin bu kısmı, yani bu ahlaki yetkinlik kısmı herhangi bir eylemin zorunlu sonucu değildir aslında. Yani biz hangi ibadeti yapar isek yapalım, davranış olması bakımından o ibadetin zorunlu bir sonucu değildir. Biz ibadetlerimizle diğer davranışlarımız ve fiillerimiz arasında apaçık bir ilişki kurmadığımız sürece, buna dönük özel bir çaba sarf etmediğimiz sürece böyle bir sonucu husule getirmemiz çok zordur. Bunun için iki hususun dikkate alınması gerekir. Birincisi, namazın asıl itibariyle bir cemaat faaliyeti oluşunu dikkate almak. Fakihler derler ki, namaz, yani fakihler ibadetleri eksik ifa ve tam ifa olarak ikiye ayırırlar. Yani namazın aslında tam ifası cemaatle kılınan namazdır. Çünkü namaz önce öyle emredilmiştir. Yani önce Hazreti Peygamber Cebrail Aleyhisselam'la namaz kılmıştır ve namazın asli hali aslında cemaatle kılınmasıdır. İkincisi ise bireysel olarak namaz kılınmaya izin verilmiştir. Bu ise fakihlerce eksik ifa olarak adlandırılır. Yani bu mümine tam bireysel olarak da kılma izni verilmiştir. Şimdi namaz bizi bir cemaate bağladığı zaman, yani kolektif olarak belirli bir takım ahlaki vasıflarla donanan bir cemaate bağladığı zaman bizim için sürekli bir ahlaki hatırlatma, ahlaki vasıfları, ahlaki erdemleri hatırlatma, ahlaki erdemsizliklerden de kaçınma vasfını daha güçlü yerine getirmeye başlar. Eğer cemaat kolektif olarak ahlaksızlığı benimsememişse, yani bir Müslüman cemaatten de böyle bir şey beklenmez. Ama böyle değil de, yani böyle bir ciddi kusuru yok da cemaat İslam ahlakını en azından ilkece benimseyen bir cemaatse namazın en önemli yönü bu cemaatte ortaya çıkar.
İkinci mesele, cemaatten uzaklaştığımız şu zamanlarda, yani cemaatle irtibatımızın zayıfladığı, cemaati illa cami cemaati olarak düşünmemek lazım. Yani içinde bulunduğumuz her türlü grup ya da insan topluluğu olarak düşünebiliriz. Bu ikinci anlamıyla, birinci anlamıyla değil de ikinci anlamıyla geniş olarak düşündüğümüzde, buradan uzaklaştığımızda, bireysel olarak kendi halimize kaldığımızda namazın bizdeki ahlaki sonuçlarını devşirebilmemiz için kendimize açık bir bilinçle, yani farkında olarak namazla irtibatımızı, yani namaz vasıtasıyla daha doğrusu Allah'la irtibatımızı diğer davranışlarımıza taşımamız gerekir. Bunun için namazın içeriğinin, namazda yaptığımız, okuduğumuz dualar, namaz sonuçta bir duadır aynı zamanda, namazın içeriğinin hayatın bütününe yayılacak şekilde bizim için bir kazanca dönüştürülmesi uğrunda çaba sarf etmemiz gerekir. Namazın iki temel içeriği vardır aslında. İki, yani pek çok unsuru vardır ama yani rükünlerinden bahsetmiyorum. Söylediğimiz, dile getirdiğimiz şeyler bakımından namazda iki unsur vardır. Birincisi Allah'ı tesbih ve Resulullah Aleyhisselam'a salat okuma. Birinci vasfı budur namazın. En temel vasfı. Cenab-ı Hakk'ın tenzih edilmesi. Birinci temel şey bu. İkincisi Hazreti Peygamber'e salat edilmesi. Salat bu anlamda bir ibadet olarak, alt ibadet olarak namazın parçasıdır. Bu aslında bunun insandaki ahlaki karşılığı benliğin giderilmesi, kibrin giderilmesi. Zannediyorum herhangi bir dindarlıkla en bağdaşmayan günah kibirdir. Yani mesela dindarlık çabasının dışarıda tutması gereken en asli unsur kibirdir. Hazreti Peygamber kalbinde hardal tanesi kadar kibir olan cennete giremeyecek dedi bir hadisi şerifinde. Herhalde bu hadis zahir anlamıyla doğru. Yani bu çünkü kibir aynı zamanda teklifin sırrını barındıran bir şey. Yani insanın mükellef bir varlık oluşunun sırrını barındıran bir şey. Bütün mesele bunun üzerinde yoğunlaşıyor çünkü. Yani insanı diğer bütün canlılardan ayıran aslında benliği. Yani ben diye kendisine işaret edebilmesi. İnsanı canlılardan ayıran en önemli vasıf bu. Kendine ilişkin farkındalığı. Bu kendine ilişkin farkındalığı dille bir araya gelince, konuştuğumuz dille bir araya gelince bütün fiillerde özne olan bir benlik çıkıyor karşımıza. Yani ben yaptım, ben ettim, benin bütünüyle merkezde olduğu cümleler kuruyoruz. Yani insan bu benlik vasfıyla diğerlerinden ayrışıyor. Fakat dinin en önemli tarafı şu, yani teklifin sırrı şu. Bütün varlığını bu biraz önce söylediğimiz anlamda benlikle yoğuran bir canlı olarak insanın benliğini hakka teslim etmesi istenir dinde. Yani bu dinin en önemli yönü bu. Dolayısıyla tesbih, Ve salat, salatın ahlaki sonucu, yani tesbihin, Allah'ı tenzih etmenin ve Resulullah'a salatü selam getirmenin ahlaki sonucu aslında kişinin benliğini hak lehine terk etmesidir. Yani Allah'ın benliğin mutlak anlamda hakka ait olduğunu, insanın yalnızca bir kul olarak bu benlikle, bu mutlak varlıkla Cenab-ı Hakk'ın nihai özne olarak mutlak kudret sahibi Allah'la irtibata geçmesi. Birinci ahlaki sonucu bu. Bu sonuç tam olarak elde edilmediğinde ya da bu sonuçta ilerlenmediğinde diğer ahlaki sonuçları kesbetmek çok zordur. Namaz için de böyle, aslında dinin diğer ibadetleri için de böyle, dinin diğer unsurları için de böyle. Birinci şey bu. Namazın içerdiği ikinci unsur ise aslında bu birinci unsurla irtibatlıdır. Temelde istiğfardır namaz aynı zamanda. İstiğfardır, yani namaz bu anlamda bir arındırma, bu anlamda bir kişinin sürekli kendisini terk etme faaliyetidir. Yani sürekli kazandığı benlikleri, kazandığı kendisine ait gördüğü fakat hak tarafından, şari tarafından onaylanmayan vasıfları terk etme faaliyetidir. Şimdi namaz eğer bu iki unsuru hasıl edebilir isek, ahlaki yaşamın tamamını şekillendiren ve tamamına hakim olan bir ibadete dönüşebilir. Bu iki unsur hasıl edilmediği, bu iki unsur elde edilmediği takdirde, bu iki unsura ulaşmadığımız takdirde namazdan daima parçalı ahlaki sonuçlar çıkarırız. Yani duygularımızla karışık ahlaki sonuçlar çıkarırız. Duygularımızla karışık. Yani bizde bir takım haller meydana getirebilir yaptığımız ibadetler. O an için bir coşkunluk meydana getirebilir. O an için bir iyilik arzusu meydana getirebilir. Ama bunun ahlaki yaşantımızı yönetebilecek, ahlaki yaşantımızı şekillendirebilecek kalıcı bir melekeye, olabildiğince kalıcı bir melekeye dönüşmesi için tesbihin ve istiğfarın, tesbih, salat ve istiğfarın başka bir deyişle benliğin terki ve arınma çabasının eşlik ettiği bir ibadet hayatımızın olması gerekir. Hazreti Peygamber aleyhisselam bir hadisinde göz kapaklarını açıp kapayıncaya kadar, başını kaldırıp indirinceye kadar bir kez olsun istiğfardan geri dur, ölümü tefekkürden geri durmadığını, dolayısıyla sürekli istiğfar ettiğini söyler Hazreti Peygamber. Yani bu Son derece etkili bir unsur olarak dini yaşamın bütününe sirayet eder. Eğer bu kısmı ihmal edersek, namaz sadece bir takım belli pratikleri yerine getirme çabasına dönüşürse, bir alışkanlığın esiri olursak yani. Din alışkanlığa karşıdır aslında. Alışkanlık olmadan gerçekten din yaşanmaz bir yandan. Yani alışkanlık edinmediğimiz takdirde bunları yapamayız. Hepsini her durumda sürdürmek güçlü alışkanlıklar ister. Öbür yandan din alışkanlığın getirdiği vurdum duymazlığa, alışkanlığın getirdiği sıradanlığa karşı ve sürekli kulu ayık halde tutmaya çalışır. Hz. Musa ile ilgili bir ayet-i kerime vardır. وَاسْتَنَعْتُكَ لِنَفْسِي. Kendim için seçtim diyor Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede. Seni kendime ayırdım, kendim için seçtim. Şimdi kul, bu peygambere hitaben bir söylenmiş bir söz ama bütün kullar normalde buna dahil. İnsan Hakk'ın kendisi için seçtiği bir varlık gibi duruyor. Biraz önce konuştuğumuz vasıflarından dolayı. Fakat hak için seçilmek demek, Hakk'ın kendisinin merkezde olduğu bir hayat sürmek demektir. Dinin insana bahşettiği en önemli hususlardan birisi de namaz bağlamında düşündüğümüzde yani insana bahşettiği en önemli hususlardan birisi, nimetlerden birisi, günün tamamına yayılmış bir şekilde diğer ahlaki tercihlerini de etkileyecek tarzda bir hatırlama olarak namazı vermesidir. Namaz nereden geldi? Namaz Miraç'ta geldi biliyorsunuz. Yani bir kulun varlığın kaynağına ilişkin, Allah'a yani bütün bilgilerimizin nihai maksadına ilişkin en zirveye çıktığı esnada kendisine hediye edilen nimet namaz. Yani müminin miracıdır derken de bu kastedilir ya aynı zamanda. Hazreti Peygamber bunu Miraç'tan getirdi. Yani bir insan yetkinleşse, yetkinleşse, yetkinleşse ne olabilir? Bütün bu alimlere göre, İslam düşünce geleneklerine göre, metafizik geleneklere göre gelebileceği nihai nokta Allah'ı bilmektir. Allah'a ilişkin aksi alınamaz, hiçbir şekilde kuşku barındırmayan bir idraktır. Böyle bir idrakin insana bahşettiği abel, dinde, İslam dininde namaz olarak kendini gösterdi. Dolayısıyla namaz ancak böylesi bir şuurla yapıldığında ahlaki hayatımızı yönlendirebilecek, diğer ahlaki eylemlerimizi şekillendirebilecek bir ibadettir.
Bu aynı zamanda tabii gerilimli de bir şey. Açıkça söylemek gerekirse. Yani bu hakkında konuşulması kolay ama hayatın bütününe sirayet ettirilmesi çok zor bir amel. Dolayısıyla en azından belirli günlerde bu konuyu daha yakından, daha derinden tefekkür etmek, en azından günün belirli saatlerinde bu maksada ulaşmak için biraz daha diğerlerine nispetle gayret sarf etmek gerekiyor. Hazreti Peygamber'e teheccüdün emredildiği bir ayette gündüz çok meşguliyetin var, gece maksadına daha güçlü ulaştırır denir. Müzzemmil suresinde. Yani ve inne leke finnehari sebhan tavila, yani gündüz pek çok uzun uzun meşguliyetlerin var. İnne nâşiyetel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvamu gîlâ şeklinde ifade edilir. Yani maksada ulaşmakta daha şiddet, daha güçlü ve sözün daha tesirli olduğu andır. Yani insanın sükunete erip hakla birlikte olma çabasının daha güçlü sergilendiği andır diye. Namazın bu vasfını öne çıkarabilmek için, namazdan beklenen bu asli vasfı öne çıkarabilmek için işin doğrusu bu kısma biraz daha, yani günün en azından belli saatlerinde, yılın belli vakitlerinde buna biraz daha ağırlık vermek gerekiyor. Ramazan ayı içinde bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın rahmet esintilerinin daha güçlü hissedildiği aylar. Herkesin tekrardan Ramazan'ın bereketli geçmesini diliyorum. Hayırlı akşamlar.